Merhaba arkadaşlar, ben Hemşir Hüseyin ÖZÇALKAP. Bu videoda sizlere muscoril ampul hakkında hazırladığım bilgileri sizlerle paylaşacağım. Yine videoyu iki kısımdan oluşturacağım. İlk kısmı ilacın ne olduğunu bileyim bana yeter diyenlere, geri kalan kısmı ise ilaç hakkında profesyonel olmak isteyenlere hitap edecek. Ek olarak videonun sonunda ilaç ile ilgili bir yorum sorusu bırakacağım. Soru hakkındaki düşüncelerinizi yorum bölümüne yazın. İlaç hacmi iki mildir ve içerisinde dört miligram tyokolşikosid bulunur. Muscoril ağrılı kas kasılmalarında kas gevşetici olarak kullanılır. Kas gevşetici etkisi dışında analjezik ve antienflamatuar etkileri de bulunuyor. Bu ilaç yalnızca intramüsküler yolla kasa uygulanır. Muscoril'in ampul formu on iki saat ara ile günde iki kez kullanılır ve tedaviye maksimum beş gün boyunca devam edilmesi önerilir. Belirteceğim hastalıklarda kontraindikedir ve kullanılması durumunda anafilaksi benzeri reaksiyonlara yol açacağı için dikkatli kullanılmalı veya kullanılmamalıdır. Paralizide, adale hipotonisinde, laktasyon sürecinde, gebeliğin her evresinde, kontrasepsiyon kullanmayan kadınlarda, tyokolşikosid duyarlı olanlarda ve on altı yaş altında olan tüm bireylerde kontraindikedir. Bu ilacın yan etkileri diyare ve gastralji, somnolans, bulantı ve kusma, alerjik deri reaksiyonu, kaşıntı ve ürtiker ve hipotansiyondur. Videonun başında bahsettiğim soru şu arkadaşlar. Kontrasepsiyon kullanmayan kadınlarda tyokolşikosid neden kontraindikedir? Bu soru hakkındaki fikirlerinizi yorum bölümüne yazın. Son olarak bu ilacı doktorların nasıl order edebileceğini ve bu order'a göre nasıl hazırlayabileceğinizi açıklayan resimleri videonun sonuna bırakıyorum. Bir sonraki ilaç videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.